Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yazılımda tecrübenin öneminden, tecrübe kazanmak için ne gibi aktiviteler yapmamız gerektiğinden, ne gibi projeler yapmamız gerektiğinden ve bu projeleri yaparken de nelere biraz daha dikkat etmemiz gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Her meslek grubunda olduğu gibi yazılımda da tecrübe gerçekten önemli. Hatta bir adım daha öne geçiyor tecrübe sahibi olmak. Çünkü çalıştığınız yazılımlar, ürettiğiniz projeler binlerce müşteri tarafından kullanılıyor, yüz binlerce insan tarafından kullanılıyor. Bu da yapmış olduğunuz bir hata ya da bir problemle karşılaştığınızda tecrübenizi katarak o problemi hızlı bir şekilde çözmek gerçekten sizi çok daha değerli, çok daha iyi bir yazılımcı haline getirebiliyor. Yazılımda tecrübe tabii ki sadece çalıştığınız iş yerinde bir ekiple çalışırken kazanılmıyor. Bir yerde çalışmadan kendi başınıza projeler yaparak ya da öğrenciyken arkadaşlarınızla projeler yaparak da tecrübe kazanabiliyorsunuz. Zaten ben bu videoda biraz daha genç arkadaşlara yönelik, yani henüz bir iş deneyimi kazanmamış, bir yerlerde çalışmaya başlamamış, öğrenci olan ya da yeni mezun olmuş olan arkadaşlara yönelik biraz daha bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi genç arkadaşlarda benim en çok fark ettiğim problemlerden bir tanesi şu tecrübe konusunda. Genellikle tecrübe konusu da bir işe hazırlık konusu da son sınıfa bırakılıyor. Yani üniversite son sınıfa geliniyor ve artık ben bir işe gireceğim, bir iş kazanmam lazım, tecrübe kazanmam lazım deyip biraz daha hani o son sınıfta o alana yönelik çalışmalar yapmaya başlıyorlar. Aslında son sınıf bu iş için biraz geç. Benim gördüğüm en önemli problemlerden bir tanesi bu. Yani kariyer planlamanızı, yazılım, yazılımcı olma planlarınızı mutlaka son sınıfa bırakmamanız lazım. Daha önceden planlamanız lazım. Yani ben ne yapacağım? Hangi alanda uzmanlaşmam lazım? Hangi alanda ilerlemem lazım? O alanda ilerlemek için neleri bilmem, öğrenmem lazım? Ve bir adım ötesinde de bu öğrenmem gereken konuları öğrendikten sonra nasıl tecrübeler kazanmam demeniz lazım. Bunu bence biraz daha erken zamanlarda planlayıp programlamanız lazım ve kendinizi iyi bir şekilde hazırlamanız lazım. İkinci sınıfta olabilir, belki üçüncü sınıfta olabilir ama son sınıfa bırakmayın bence. Çünkü son sınıfta bir yandan o dersleri bitirme telaşı, okulu bitirme telaşı, bir yandan nasıl iş bulacağım stresi derken öğreneceğiniz ve tecrübe edeceğiniz şeylerden yeteri kadar keyif alamıyorsunuz. Yazılım bir keyif alma işi, keyif alma sanatı aslında aynı zamanda. Yani yazılımı biraz zaruri sebeplerden dolayı öğrenmeye, tecrübe etmeye çalıştığınız zaman o zaman çok fazla keyif alamıyorsunuz. Keyif alamadığınız için de yeteri kadar iyi geliştiremiyorsunuz kendinizi. Yani yazılım yaparken, kod yazarken, bir şeyler öğrenirken, tecrübe ederken mutlaka keyif almanız gerekiyor bu işten. E, o yüzden hani biraz daha erken zamanda başlarsanız bu işe biraz daha hobi olarak bakıp, e, biraz daha fazla boş zaman bulup o boş zamanlarda kendinizi daha iyi bir şekilde geliştirebilirsiniz ve ilgi alanlarınıza göre de kolaylıkla tercihlerinizi belirleyerek o alanlara yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Benim hani burada en önemli tavsiyelerimden bir tanesi bu olur. Tabii ki tecrübe en önemli işte kazanılır. Yani bir şirkette, bir ekiple beraber kod yazarak, proje geliştirerek, insanlarla, farklı yazılımcılarla etkileşime girerek kazanılır. Ama bir iş yerine girmeden de tecrübe kazanabilirsiniz. Bu tecrübeyi de kazanabilmenizin aslında en önemli yollarından bir tanesi gerçek hayat projeleri yapmak.
Günümüzde baktığımız zaman yani yazılımcı adayı olan arkadaşlar, genç arkadaşlar genellikle kitaptan gördükleri, eğitimden gördükleri projelerin birebir aynısını yaparak tecrübe kazanmaya çalışıyorlar. Yani burada aslında yapılan çalışmaların size tecrübeden ziyade öğrenme yolunda bir şeyler kattığını söyleyebiliriz. Aslında o görmüş olduğunuz projelerin benzerini yapıyor olmak tecrübe değil de bir öğrenme artısı katıyor size. Tecrübe kazanabilmek için biraz daha üzerine bir şeyler koymanız gerekiyor. Yani ekstradan farklı projeler yapmanız gerekiyor. Çok da diğer türlü o projeye bakıp taklit ediyorsunuz. Birebir aynısını, çok benzerini yazıyorsunuz ve bu size çok fazla bir şey katmıyor. Yani baktım, yaptım, baktım, aynısını geçirdim, benzerini geçirdim öteye çok fazla gitmiyor. O yüzden daha önceden görmediğiniz, daha önceden bilmediğiniz bir proje seçip o projeyi yapmanız lazım. Gerçek hayat projeleri derken neleri kastediyoruz? Gerçek hayatta insanların kullandığı, kullanabileceği tipte projeler. Eğer böyle yeni fikirleriniz varsa tabii ki o fikirleri hayata geçirecek projeler yapabilirsiniz. Ama yeni fikir bulmak çok kolay değildir ve ona motive olmak, onun hani hangi yönlerini iyi bir şekilde geliştirmek lazım, nelere dikkat etmek lazım. Hani orada biraz daha karar vermek ve o projeye girişmek biraz zor oluyor açıkçası. Burada yani mevcut projelerden yola çıkarak bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bir e-ticaret sitesini, bir otel rezervasyon sitesini dikkate alarak ben bu sitenin çok benzerinden bir tane klonunu, taklidini yapacağım diyebilirsiniz. İşte bir otel rezervasyon sitesini açarsınız, ana sayfasına bakarsınız, otel detay sayfalarına bakarsınız, rezervasyon kısmına bakarsınız, ödeme kısmına bakarsınız. Ben burada birebir, tabi bu kadar kompleks büyük bir uygulama yapmak mümkün değil. O uygulamayı zaten yüzlerce yazılımcı üç dört yılda anca yapabiliyor. Sizin bunu tek başınıza yapmanız mümkün değil ama basit anlamda basit özellikleri olan, tam anlamıyla uçtan uca çalışmasa bile sizin öğrenme noktasında olumlu katkılar katabilecek tipte böyle birkaç tane sayfasını, onun backend A P I'larını, database'ini vesairesini yapabilirsiniz. Bunları yaparken tabii ki yani çok düz bir şekilde ekrana baktım, yaptım, bitirdim diye de bakmamak lazım. Belki hani ilk projeniz böyle olabilir. İlk projenizde yani kendinize bir gerçek hayat projesi yaparken birebir baktım, aynısını yaptım diyebilirsiniz. Tek proje tabii ki yeterli. Birkaç farklı proje yapmak gerekiyor öğrenciyken, meslek hayatına atılmadan önce. Burada tabii ki ikinci projenizde, üçüncü projenizde bunların üzerine biraz daha koymanız lazım. Yani dümdüz oradaki projeyi aldım yaptım değil de yaparken şuna bir bakmak lazım. Yani bu proje gerçek hayatta yapılıyor olsaydı nelere ihtiyaç olurdu? Nerelerde farklı bir yapı kurgulamak gerekirdi? Farklı özellikler, farklı kütüphaneler kullanmak gerekirdi diye biraz irdelemek lazım. Örneğin şunu düşünmek lazım. Bir otel rezervasyon sitesinin ana sayfasına bir dakika içerisinde belki de on binlerce kullanıcı girecek. On binlerce kullanıcının girdiği bir sayfada arka tarafta sizin veri tabanına sürekli sorgu atmanız gerçekten performans açısından çok doğru bir şey değil. Burada biraz daha hani hızlı performans noktasında daha faydalı olabilecek bir şeyler yapmak lazım. Bunu bir sormak lazım. Bunun cevabı da ne? Mesela cache'leme, caching yapabilirsiniz. İşte burada gidip kendinize bir ders çıkarmanız lazım. Bir öğrenme ve onu pekiştirip tecrübe etme konusu. Ben bu projede cache'lemeyi biraz daha detaylı bir şekilde öğreneceğim diyerek o ana sayfadaki bileşenleri, arka tarafta backend A P I'larından gelen dataları Backend tarafında cache'lemeye yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Burada örneğin işte kullanmış olduğunuz dilin, framework'ün bir in-memory cache library'si varsa onu kullanabilirsiniz. Bir adım öteye götürüp Redis gibi, Memcache gibi üçüncü parti cache'leme kütüphanelerinden bir tanesini kullanıp onları tecrübe edebilirsiniz. Bir sonraki adım da hani tamam aldım, cache'leme yaptım ama yeterli mi? Gerçek hayatta hani cache'leme denilen konu bu kadar kolay mı oluyor? Tabii ki olmuyor. Farklı problemlerle karşılaşılabiliyor. Bunların çözümlerini bilmek gerekebiliyor. Burada da şunu yapabilirsiniz. Hani ben yaptım, cache'leme kısmında da temel noktaları çözdüm diyorsanız, yani tecrübenize biraz daha tecrübe katmak için şunu yapmanızı öneririm ben. Gidip o an üzerine çalıştığınız konuyla alakalı internetten, bloglardan, Stack Overflow'dan farklı problemlerin neler olduğunu biraz araştırabilirsiniz. İşte Java'da yazıyorsanız atıyorum caching problems in Java diye aramalar yaparak orada karşılaşılan problemleri biraz okuyup e, anlamaya çalışın. Yani tabii ki bir, orada çok yani enterprise seviyede büyük bir bug olabilir. Onun çözümüne yönelik bir kaynak bulmuş, okumuş olabilirsiniz. Sizin öyle bir problemi üretmeniz ya da anlamanız çok kolay olmayabilir. O konuda problem yok ama en azından bu tip okumalar yaparsanız cache'leme konusuyla alakalı karşınıza ne gibi senaryoların çıkabileceği, ne gibi ihtiyaçların olabileceği, bunlarla alakalı bazı öngörülere sahip olabilirsiniz. Bu da size yapmış olduğunuz projede düz, sade, temel bir cache'leme yaptım ama bak böyle şeylere de ihtiyaç olabiliyormuş. Ben biraz da bunlara kafa yorayım. Bu projede bununla alakalı farklı senaryolar çıkarayım ve onların çözümüne yönelik bazı cache'leme pratiklerine yöneleyim. Şimdi ne olabilir? Yani bir cache invalide etme nedir? Nasıl yapılır? Ne gibi durumlarda ihtiyaç olur? Bunları araştırıp okuyup projenizi uyarlayabilirsiniz. Cache'leme burada sadece bir örnek. Başka bir projede multi-threading ile alakalı bir yapı kurgularsınız. Orada karşılaşılan problemleri araştırırsınız. O problemlere yönelik çözümler üretirsiniz. Bunları yapa yapa, bunları yapa yapa tecrübeniz artacaktır ve artık bir işe girdiğiniz zaman, gerçek hayat projelerine dahil olduğunuz zaman farklı bakış açılarınız, o bakış açılarının çözümlerine yönelik geçmişte bazı kazanmış olduğunuz tecrübeler, pratiklere sahip olacaksınız ve orada tabii ki o problemlerle karşılaştığınızda daha kolay çözümler üretebileceksiniz ve daha hızlı ilerleyebileceksiniz. Bu da hem yapmış olduğunuz iş açısından sizin motivasyonunuzu, aldığınız keyfi arttıracak, çalıştığınız ekibe de olumlu faydalar sağlayacaksınız. Hızlı bir şekilde problem çözebilen, hızlı bir şekilde işleri ilerletebilen bir yazılımcı olacaksınız dolayısıyla. Günlük hayat projesi diyelim ki hani yaptığınız bir iki tane sıkıldınız. Bir sonraki aşamada şunu yapabilirsiniz. Çevrenizdeki esnaf, market, işte muhasebe, spor salonu gibi yerdeki ihtiyaçlara yönelik yazılım fikirleri bulup onlara belki yazılımlar yapabilirsiniz. Atıyorum bir spor salonuna gidiyorsunuzdur. Oranın sahibiyle samimiyetiniz vardır. Kullandığı yazılımı sorarsınız ve şey diyebilirsiniz. Siz eski bir yazılım kullanıyorsunuz. Gel ben bunun yenisini yapayım deyip kendi boş zamanlarınızda doğrudan oranın ihtiyacına yönelik bir proje yapabilirsiniz. Mesela ben meslek hayatımın başında böyle üniversite ikinci sınıfın yazında bizim mahalledeki iki farklı esnafla konuşup onları ikna edip web sayfaları yapmıştım. Yaz tatilinde, o boş zamanlarımda ve benim açımdan hem İşi öğrenmek, pekiştirmek açısından hem de cesaret kazanma açısından, hani bir özgüven kazanma açısından oldukça önemli adımlardı bunlar. Siz de bence böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben e, askerliğimi Kolordu Komutanlığı'nın askeri mahkemesinde yapmıştım. Askeri mahkemede işte iki bin sekiz yılında her şey deftere kaydediliyordu. Bilgisayar ortamında hiçbir data tutulmuyordu. E, baktım ki hani buradan bir yazılım işi çıkar e, açıkçası. Gittim orada mahkeme komutanıyla konuştum. Dedim ki komutanım böyle böyle ben burada boş zamanlarım var gün içerisinde, akşamları da kalıyorum. E, burada boş zamanlarımda bu deftere tutulan kayıtları bilgisayar ortamında bir Excel database'ine kaydedebilecek bir uygulama yapabilirim ve siz bundan sonra hem defterde hem bilgisayar ortamında tutabilirsiniz. Mesela orada bir davayla alakalı bir dosya arandığı zaman, bir evrak arandığı zaman böyle çok kalın bir kitap var, bin sayfa belki de. Onun içerisinde sayfalar arasında gezip dakikalarca uğraşmaları gerekebiliyordu ama ben size böyle bir program yaparsam hani oradaki search kısmından hızlı bir şekilde birkaç saniyede o dosyanın hangi sayfada olduğunu, nasıl, hangi tarihte açıldığını falan bu gibi datalara, bilgilere kolaylıkla ulaşabilirsiniz dedim ve kabul etti sağ olsun da ve oradaki üç aylık süre zarfı içerisinde böyle bir uygulama yapıp bitirdim. Bildiğim kadarıyla dört beş senede kullanıldı. Sonrasını bilmiyorum. Yani dört beş sene süre zarfı içerisinde oradaki memurlarla iletişimimiz oldu. Böyle güzel bir şeyim oldu. Yani o askerdeki zamanı bile bir yazılım yaparak değerlendirme fırsatı bulmuştum açıkçası. Yani siz de bu şekilde farklı esnaf grupları olabilir. Çevrenizde belli bir iş grubunda çalışan bir amcanız, dayınız, akrabanız olabilir. Onlara konuşarak onların ihtiyaçlarına özel yazılımlar çıkarabilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz yazılımın karşı tarafınızda hani bir ürün sahibi var ve o ürün sahibinin yönlendirmelerine göre bir ürün, bir kod yazıyorsunuz, bir proje çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu da önemli bir tecrübe aslında. Bu tip tecrübeler de edinmeye çalışabilirsiniz. Sonraki aşamada açık kaynak projelere de dahil olabilirsiniz. Açık kaynak projeler de tecrübe kazanmanız açısından oldukça güzel projeler, fırsatları sunabiliyor size. Burada halihazırda bir proje var, bir ekip bile var. Tek başınıza çalışmıyorsunuz, bir ekiple beraber çalışma fırsatı yakalıyorsunuz. Bu tip projelere de dahil olarak o projelerin gelişimine katkıda bulunabilirsiniz ve burada aslında şöyle güzel bir motivasyon da var. O açık kaynak projeleri belki de binlerce, on binlerce yazılımcı, yazılım ekipleri kullanıyor oluyor ve sizin o projeleri geliştirmene vermiş olduğunuz katkı da gerçekten hani mutluluk verici ve motivasyonunuzu arttıracak bir şey ve o tip projeler genellikle zaten profesyonel ekipler, profesyonel yazılımcılar tarafından da yönetildiği için onların sizin kodunuzu review etme, onlardan geri bildirim alma gibi olanaklar da yakalayabiliyorsunuz. Eğer bu tip projeler görürseniz bilgi ve tecrübelerinize uyan bilhassa kolaylıkla katkıda bulunabileceğiniz proje. Bu tip projelere dahil olarak o tip projelerde geliştirmeler yaparak ayrı tecrübeler kazanabilirsiniz yine. Yani açık kaynak projeye girmişken tabii ki ekip çalışmasına da ayrı bir parantez açmak lazım. Tecrübe kazanmanızın en önemli adımlarından bir tanesi de ekip olarak çalışmak. Yani benim gözlemim şöyle, aslında çoğu yazılımcı arkadaş, genç arkadaş genellikle tek başına proje yapıyor. Yani tek başına yapıyor, bitiriyor. Yeni bir projeye başlıyor, orada da tek başına çalışıyor. Ama bu bir süre sonra artık kendinize daha fazla katabileceğiniz fazla bir şey bulamıyorsunuz tek başına proje yaptığınızda. Yani öğrendiğiniz şeyleri uyguluyorsunuz, öğrendiklerinizle yetiniyorsunuz. Farklı kişilerle çalışıyor olmak, onların kodunu review ediyor olmak, onların sizin kodunuzu review ediyor olması, Sizin bilmediğiniz ve onların bildiği şeyleri size aktarma fırsatı gibi şeyler sağlıyor. O yüzden ben mutlaka genç arkadaşlara öğrencilik hayatınızda sadece tek başınıza projeler yapmayın. Mutlaka bir ekiple de çalışmaya fırsatlarını kovalayın. Kendi yakın çevrenizde yoksa bile bulmaya çalışın. Bazı toplulukların Discord, Slack gibi kanalları var. Bu kanallara girin. Oradaki insanlarla tanışın. Kendinizle benzer ilgi alanı olan insanlarla tanışıp beraber proje yapmaya çalışın. Bunlar gerçekten önemli katkılar sağlıyor. Yine bu projeleri yaparken ekipleri şu şekilde kurmayın. Ben backend yazayım, sen frontend yaz şeklinde çok fazla bir ekip kurmayın bence. Çünkü burada aslında yine o amaca ulaşmıyorsunuz. Backend tarafını tek başına siz yapıyorsunuz. Frontend tarafını ayrı bir arkadaşınız yapıyor gibi. Burada mutlaka aynı koda birden fazla kişinin dokunabileceği bir ekip yapılanması kurmanız lazım. üç kişiyseniz iki kişi mutlaka backend yazmalı. İşte diğer iki kişi de hani birisi full stack çalışabilir belki, frontend yazıyor olmalı. Yani sizin yazdığınız kodu başka birisi dokunuyor olmalı. Sizin yazdığınız kodu başka birisi de okuyor olmalı. Siz başka birisinin kodunu yazıyor olmalısınız. Yani ben backend yazdım, A P I'yi verdim. Frontend'deki arkadaş da frontend tarafından onları çağırdı, datayı post etti gibi. Yani bir şey değil de biraz daha hani beraber çalışıp aynı kod üzerinde fikir yürütüp birbirinize tartışabileceğiniz, birbirinize bir şeyler katabileceğiniz bir ekip yapılanması kurgulamanız lazım bence. Bu da gerçekten tecrübe noktasında ciddi faydalar, ciddi artılar katacaktır yapmış olduğunuz çalışmalara. Yine staj ve part-time çalışma fırsatlarının da burada çok önemli olduğunu söylemeden geçmemek lazım. Bu konulara çok detaylı değinmeyeceğim. Zaten bu hepimizin bildiği, malumu olan bir konu. Fazla zaman ayırıp da vaktinizi almak istemiyorum ama staj gerçekten çok çok önemli. Geçmişte stajla alakalı bir videom var kanalımda. Onu bulup izleyebilirsiniz istiyorsanız. Mutlaka yazılım projelerinde görev alabileceğiniz, doğrudan ekiple beraber çalışabileceğiniz staj fırsatları kovalayın. Şu ana kadar tecrübe kazanmayla ilgili saymış olduğum bütün konuları bir kenara bırakın. İki yaz birer aylığına iyi bir ekibin içerisinde, iyi bir projenin içerisinde dahil olarak yapabileceğiniz bir staj fırsatı diğer saydığım konulardan neredeyse daha önemli. Çünkü doğrudan bir şirketin içerisinde yer alıyorsunuz. Bir yazılım ekibi, gerçek bir proje, gerçek bir kod, orada gerçek bir task atanıyor size ve onun çözümüne yönelik çalışmalar yapıyorsunuz ve yapmış olduğunuz çalışmaları oradaki kişi denetliyor, size geri bildirimlerde bulunuyor. Bu gerçekten genç arkadaşlar için, öğrenci arkadaşlar için bulunamayacak bir fırsat. Yani mutlaka mutlaka iyi staj fırsatları kovalamaya çalışın. Bunun dışında eğer kendinizi iyi bir şekilde geliştirdiyseniz son sınıfınızda biraz derslerinizi hafifletme şansınız varsa önden alarak son sınıfta part-time çalışma fırsatları kovalayabilirsiniz. Bunu da tecrübe kazanma konusuyla alakalı bir dipnot olarak yine iletmiş olayım. Yani yazılımda tecrübe kazanmak gerçekten önemli. Konuyla alakalı aklıma gelen şeyler bunlar. Yani proje geliştirmek, proje geliştirirken bu gibi noktalara dikkat etmek gerçekten sizin tecrübenizi arttırabilecek ve yarın bir işe girme noktasında size önemli faydalar sağlayabilecek çalışmalar. Bu tip şeylere mutlaka dikkat etmenizi öneririm. Bunun dışında sizin aklınıza gelen varsa böyle farklı yöntemler, bu videoyu izleyen arkadaşlara önerebileceğiniz yöntemler, bunları da videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.